Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere telefonumuzun ekranını akıllı tahtaya nasıl yansıtacağımızı gösterelim. Şöyle tıklıyoruz. Bakın tıkladığınızda burada kablosuz ekran yazan bir seçenek var. Kablosuz ekran yazan seçeneğe tıkladığımızda bakın etkileşim, etkileşim tahta geldi. Telefonumuzdan şunu hocam hemen bir açarsak eğer. Açalım şunu. Ekranı.
otuz üç doksan dokuz altı sıfır.
Tamam. Şimdi yukarıdan aşağı indirdiğimizde bakın telefonu. Şöyle herhangi bir telefon oluyor arkadaşlar bakın. Ekran yansıtma diye bir seçenek var. Ekran yansıtma seçeneğini tıkladığımızda bakın cihaz aranıyor ve etkileşimli tahtayı bakın dikkat edersek buldu. Şimdi tıkladığımızda, şimdi başlat dediğimizde gördüğünüz üzere telefonumuzu ekrana yansıttı. Buradan şunu yapabiliriz. Mesela girip işte YouTube'dan bir video izletmek istiyoruz mesela öğrencimize. YouTube'umuz burada nerede hocam?
Arı yayınlarını da yansıtabilirsin.
Araya mesela evet, akıllı tahtayı yansıtacağız ya da akıllı tahtayı işte e, çözümünü yaparken buradan yansıtabilirsiniz. Oturduğunuz yerden dersinizi anlatabilirsiniz.
Oturduğunuz yerden.
Veya şunu yapabiliriz. Buradan çıkalım. YouTube'dan hani akıllı tahtaya internet bağlamanıza gerek yok. YouTube'a girelim hocam. Evet, YouTube'a girdik. Herhangi bir ders videosu izletmek istiyorsunuz ve hani akıllı tahtaya tutup da internet vermenize gerek yok.
İnternet var.
Telefonunuzun direkt ekranını bu şekilde yansıtabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir tane hemen ee, bir klip izletelim öğrencilerimize. Hop şöyle yaptık. Tıkladık ve telefonumuzu alıyoruz. Bakın dikkat ederseniz aynı yan çevirdiğimizde ekrana dikkat ederseniz direkt yan çevriliyor. Şimdi göstereceğim onu. Evet. Heh. Evet. E, ekranı döndürme seçeneğini aktif hale getirip tamam. Oldu galiba. Evet. Dikkat edersek bakın ekranımız yan çevrildi. Burada ne görüyorsanız telefonda aynısını da orada görebiliyoruz. Hop durduk. Telif yememek adına böyle bir şey yapalım. Teşekkür ediyorum videoyu çektiğiniz için hocam. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Enerji süper.